Bu sözler nefsime bir hitap için yazılmıştır. Kim isterse beraber dinlesin. Gözünü kapamanla güneş sönmüyor. Aç gözünü bak etrafına, ölüm ölmüyor. Her gün 250 bin insanın ölüm haktır deyip gidişini nasıl görmüyorsun? Ebedi burada kalacak gibi nazlanmada fazladan bir ömrün yok zaten. Kabir kapısında depar atıyorsun tam gazama. Sen mutluyken kalbinde matem. Seni gaflete sokan aşkı mecazi hangisi? Para mı, haram mı, makam mı, hepsi mi? İnsan beyni basit bir cama elmas fiyatımı verirsen ileriyi göremediğin içinde ben zehirli bir balın lezzetinden sonundaki acıyı çekmeden kendime ne zaman gelebilirim ha? İleriye gidebilirsen idrak ile git bak, 60 yaşında gözlerin ile gel bugünkü haline bak ve de kalk o zaman kendini imanla düzelt. Gençlik hiç şüphe yok ki gidecek. Yaz güze ve kışa yer vermesi ve gündüz akşama ve geceye değişmesi katiyetinde gençlik dahi ihtiyarlığa ve ölüme değişecek. Bastığın toprağa bir bak, ölü ve soğuk karın altında gömülü. Renk ve su yok, bahar gelince bu toprak mezarından 300 bin nebatat diriliyor. Bunu yapan ölü toprak olamaz. Bir kitap katipsiz, harf yazansız, sanatkar olmadan sanat olamaz. Nasıl olur da koca evren yaratansız? Kaldır başını, düzene bir bak. Gezegenleri sıra sıra dizene bir bak. Dizdiği gibi sonunda toplayacak. O gün güneş batıdan ters doğacak ve de bum, koptu kıyamet. Kabrin taş toprakta emanet, yanında bir defteri amal ama sayfalarca günahtan ibaret. O yüzden ya aklını çıkar at kurtul, hayvan gibi yaşa ya da daha beter ol ya da al aklını başına ve git bul Kur'an'ı dinle, bak ne diyor.
Estaizu billah. Ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liya'budûn.